Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Bowmaster videosu çekiyorum. Tabii işte arkadaşlar ben şey bu videoda Bowmaster videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, ben bunun hilesini istiyordum. Böyle paralı paralı oyuncuların açık olmasını istiyordum. Bulamıyordum. Ben de bu şarkı gördüğünüz gibi burada bazı bazı oyuncular kutulardan çıkartılıyor. Kutulardan ben de oturup hilesinde beş saat kutu açıyordum. Sonradan böyle girdim, YouTube'da araştırayım dedim. YouTube'da araştırdım ve bir tane video karşıma çıktı. Oradan gittim, indirdim. Bakın bunlar açık, gördüğünüz gibi. Brutality'yi böyle yapıyor, biliyor, yapabiliyorsunuz. Bakın paralar açık. İlk önce şundan başlayalım, şarkıdan. Siz arkadaşlar oynamak istiyorsanız videonun linkini açıklama kısmına bıraktım. Gidip oradan bakarak indirirsiniz. Arkadaşlar sizce oyunun en güçlü karakterleri hangisi? Benim tahminime göre arkadaşlar bu e, çöpçü adamlı e, motorlu testereleri motorlu testere atan. Bence en güçlüsü onlar oyunun. Siz de eğer, eğer hangisini diyorsanız açıklama kısmına linkini bırakın. E, açın. E, pardon arkadaşlar. Benim kafa ciddice e, yorumlara yazın. Sizce en güçlüsü hangisi? Şarkı da olabilir arkadaşlar. Şarkıdan yan katabiliriz. Bilmiyorum. Bunu arkadaşlar hem de bakın. Bu özelliği çok iyi. Brutality özelliği bakın. Şimdi bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi. Oyun eski marka, oyun eski ama Play Market'ten de Play Market'ten de indirdiğiniz gibi hepsi var yani. Yani böyle anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Play Market'le indirdiğiniz böyle kartlar hamısı açık. Ya farkı yok. Yani arkadaşlar orada Android Oyun Kulübü gelecek. Android Oyun Kulüp'te biri var arkadaşlar. iki bin on dokuzda falan eskide e, paylaşılmış var. Ama iki bin yirmi birde de paylaşması var. Siz iki bin yirmi birdeki paylaşmışsınız seçin yani indirmeyi. Android Oyun Kulüp paylaşmış. Orada arkadaşlar e, orada karşınıza indirme linkleri çıkabilir arkadaşlar. Yedek linke e, yedek linke tıklayın. Oradan indirin. Şimdi arkadaşlar bunu oynayalım.
Arkadaşlar böyle söyleyeyim ya. Mükemmel bir hile. Boş boşuna gidip para vermiyorsunuz. Yani hileler de böyle çözülüyor tabii işte. Bir şey söyleyeceğim ya, bunun özelliği ne böyle iki tane adam olması, bunun çıkartma canı var. Siz de biliyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kaybediyoruz bu arada. Arkadaşlar siz indirinizde bunlar da bunlar, böyle bu paralı oyuncular oynamak kolay sanacaksın ama birazcık zor yani. Elde hmm, ağır oldukları için atması birazcık zor. Bu arkadaşlar böyle özelliği var gördüğünüz gibi. Paramparça etti ve üstüne de kafasına düştü. Headshot yazdı aşağıya. Tutturamadım. Evet arkadaşlar çıkalım. Arkadaşlar benim bu videoyu seçmekte ve oynamakta amacım bunların hepsini açayım yeter. Online galiba. Onu da bir araştıracağım nasıl oynanıyor diye. Canım arkadaşlar bunu oynayalım. Bunun e, Brutality süper özelliği çok iyi. Yani finish'im sözün sözünden sonra attığınızda böyle işte Brutality özelliği geliyor ya. O. Allah. Ne oldu lan? Of, süper. Yarım can götürüyor yani kafadan. Ya güçlü değiller de. Çok da o kadar yok. Galiba şeklini alıyorlar. Yani güçlü. Ama parayla satılıyor galiba. Her oyunda parayla satılıyor. Tank Stars'ta bile parayla satılan şeyler var. Onu da bir Android oyun kulüpten araştıracağım. Bakacağım. Eğer orada da ve orada müzik tankı var ya. Onlar falan açıksa o zaman süper. Onu da videosunu seçerim. Bu arada arkadaşlar Hayaletlerin Gemisi videosunu atacağım da bakın özelliğine bakın. Süper. Atacağım da arkadaşlar like atmayalım ya.
Like bir kalsın bir yana ya. Bir bir görün, izleyin ya abi. Ama çok kaybediyorsunuz. altmış bir abonem var. Bir bile izlenmem yok. Yakında bir yerde atacağım. Onda bir arkadaşımın böyle çok eski zamandan iyi bir dostumun isteği üzerine atacağım o video. Bu arada arkadaşlar söylediğim Bin Kapılı Evin yeni bölümü bulmuştum. Ama paralı çıktı. Paralı çıktı onun bir kısmının bir kısmını oynayandan sonra paralı çıktı yani. Nasıl burada oluyor ya. Burada Bin Kapılı Evi gidip indirdiniz. Orada ee, tren oradaki tren kapısını açtıktan sonra e, para istiyordu. Aynı onun gibi oldu. Orada bir tane kapı vardı. Onu açtıktan sonra öyle oldu. Öyle oldu. Ben onun parasını bulacağım. Ya bu ne ya? Bir batamadık ya. Rezil oldum ya size. Bunu denemiştik bu arada. Hiç, hiç oynamadım bunu. Oynamadım. Batgirl. Bu arada arkadaşlar çok çok eski zamanı biliyorum. Kuzenim göstermişti bu oyunu, beni tanış etmişti. Ama o zamanlar Brutality yok idi. Brutality falan. Bu ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar oynaması zor. Yani bu tutturup atamıyorsunuz. Son Atak serisini istiyorsanız arkadaşlar ha, çekelim de bir yere takılıp kaldım. Şimdi hızlı görevlerden para birleştiriyorum. Ee, beyaz şeylerimi güçlendireceğim. O yüzden seçemiyorum. Age of War videosunu da istiyorsanız Age of War iki onun videosunu istiyorsanız yorum kısmına yazın. Bir bir çekerim.
Clash of Clans videolarda böyle gelmiyor. Brawl Stars videoları iki haftadan iki haftadır atmıyorum. Arkadaşlar oyundan sıkıldım ya. Girdim birazcık oynadım. Kulüpte birazcık kastım. Ondan sonra çıktım. Gittikçe her, her oyunun marağı kaçıyor yani. Şunu benim hevesim böyle Age of War böyle Bro bowmaster gibi oyunlara. Arkadaşlar sesim böyle e, garip şey gelebilir. Hastayım da birazcık. Bir de çok hızlı olmasın arkadaşlar. Keseceğim diyor. Tek, tek amacım hmm, size bunları göstermişti. Arkadaşlar size e, bu çöpçünün şeyini göstereyim. Özelliğini. Arkadaşlar bunun en güçlü bunun güçlü olmasının sebebi bakın demeden göstereceğim. Kendiniz anlayacaksınız. Neden buna bu kadar güçlü diyorum. Bakın. Bakın çöpü aldım. Atıyorum. Bakın arkadaşlar. Yok. Bir dakika bir dakika bir dakika. Galiba kutudan çıkıyordu ya. Şuna bak. <laughs> Alkolü koydu kafasına. Şapkasını koydu. Bakın bakın arkadaşlar içinden her şey çıkıyor. O yüzden bu kadar çok güçlü. Şu T altı yüz altmış altı vardı ya. Onu bir kafadan tutturmuştum abi. Canı gitmişti ya. Ona tek atmak oluyor. Tabii tek sıkıntı, tek sıkıntı var. Bu üstteki ara bakın şunun küçük olması, Power Angle var ya onların. Hadi bu göster burada. Geliyor. Sesini duydum. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunu gece buldum. İndirdim. Çok süperdi. Çok da sevindim. Bakayım bir bakayım kaç oldu. Bir dakika bunu size göstereyim. Gösteremedim ya. Rufus. Kasapçı. Kuzu attık. Göstereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bakın size link veriyorum. Böyle göz, bak, kendi gözlerinizle görüyor, görüyorsunuz. Böyle seçiyorum. Siz de bir beyninizi hissetmeyin arkadaşlar. Bu videoda beş beş like gelsin ya. Lütfen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bastım böyle. Mermiler değdi. Yüzünü darmadağın ettik ve canın yarıdan daha da fazla fazla sınıra götürdük. Atamadık. Arkadaşlar bunun özelliğini göstermek istiyorum ya. Bu et değil mi? Neyse, oynaması veririz. Evet, artık öldü. yirmi atalım. Hop. Evet, değdi değdi. Bakın. Az kaldı, sesini alayım. Gördüğünüz gibi. Süper değil mi? Video çok uzun oldu. Oo, on dört dakika olmuş lan. Biraz arkadaşlar bakın. Hepsi elmas altın, elmas altın. Karakter yok ya, o yüzden. Evet. Çünkü arkadaşlar dükkandaki her şeyler alınmış. No ads vardı ya orada. On falan hepsi alınmış. Nerede ya bu dükkan? No ads yok orada. O alınmış.
Player one, choose.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Söylediğim gibi videonun linkini açmak açıklama kısmından bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like'ınızı eksik etmeyin. Bay bay.